Mersin'de gece saatlerinde başlayan sağanak yağış, kısa sürede Tarsus ilçesi başta olmak üzere merkez Akdeniz ve Toroslar ilçesinde de hayatı olumsuz etkiledi. Yer yer su baskınlarının yaşandığı yağış nedeniyle vatandaşlar zor anlar yaşadı. Mersin merkezi ve bazı ilçelerinde gece saatlerinde aniden bastıran sağanak yağış yer yer su baskınlarına neden olurken, özellikle merkez Toroslar ilçesinde bazı evlerin bahçelerini su bastı ve araçlar sular altında kaldı.
Arabalar ters dönmüş komple. Şu an sel. Mersin'i sel götürüyor.
Yağışların aniden bastırması ve şiddetli olması nedeniyle bazı binalarda ihata duvarı yıkıldı. Yaşanılan su baskınları dolayısıyla bazı araçlar da suya kapıldı. Akdeniz ilçesi Huzurkent mahallesinde ise tarım arazilerini su basarken yağışın durmasına rağmen tren yolunda oluşan balçık ve çamur vatandaşlara zor anlar yaşattı. Öte yandan bazı vatandaşlarsa olaya esprili bir şekilde yaklaşarak eline olta alıp balık tutmaya çalıştı.
Nasıl abi, ne düşüyor?
Valla ufak ufak tıkırdıyor.
Yakaladın bir şeyler bakayım abi.
Yok daha yakalayamadık, yeni attım ya.
He.
Mahalle arasında son durum bu. Arabalar ters dönmüş komple. Şu an sel. Mersin'i sel götürüyor.